Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam. Gelir misin? Ben geleyim oraya. Ben geliyorum oraya. Gel gel. Gel sen gel. Gel. Gelmiyor musun? Gelmiyor, tamam. Gel ya gel. Lütfen gel. Gel gel. Buraya gelir misin? Gel. Gel gel lütfen gel. Lütfen. Merhaba. Merhaba. Burası, şurası. Biraz oyun yapalım mı sana? Şöyle. Şöyle oyun yapalım mı biraz? Şöyle. Tamamdır. Haklısın. Böyle. Şu. Bu mu? Şu. Bir dakika bekle. Bekleyiniz. Beklettiğimiz için özür dileriz. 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 Beklettiğimiz şimdi. Korkma korkma. Kur'an'ı kaçıralım lütfen. Lütfen. Bir dakika. Korkma le. Lütfen ya. Haklısın. Elden de bir de gel tamam gel çıkaracağım gel. Gel özür dilerim gel. Gel tamam gel gel. Gel gel ya gel. Gel çıkartayım elimi gel. Gel lütfen gel. Haklısın değil mi? Wow. Korktum. Buyur çıkarttık. Eldiveni çıkarttık tamam. Gel. Tamam bu mu? Sırayla gel. Sıra senin. Hadi hoşça kalın.